Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, kapı açıldı da bir dakika. <laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft kitabı ve kutudaki maşallah e, işte Mert Mert bulsam bulamıyorum. Yanımda da yardımcım var. Ömer değil yani, kardeşim değil. <laughs> Dünkü Among Us videosundaki ya da önceki gün ya da önceki hafta hatırlamıyorum. Yanımda makas getirdik de işte ilk önce bunlar var. İlk önce bunu açacağım. Makası da açıyorum. Poşeti döküyorum. Dur birazcık uzağa dökeyim de. Şunları arkaya atıyorum. Ve ee, ne geldi hiç bilmiyorum. Sanırım sinek adam gibi bir şey geldi. Acaba şunu bir çarpsak mı? <laughs> Espriyi anladınız mı? Sinek adam. Ama anten de çıkması gerek gerekmez mi diyecekken de. Heh, buradaymış antende. Heh. Gel istersen otur. Tamam. Arkadaşlar yardımcıma söylüyorum da. Hoppala. Böyle bir tane şey. İkincisine geçelim. Sürpriz yumurtalar da var. Pet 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 pet. Şunu da arkaya atalım. Direkt döküldü ya. Ya bunun arkası yırtmış. Ne döküldü? Yeşil, yeşil iskir dökülmüş. Oh, klima da serin serin çarpıyor. He, bu arada kanala abone ol, ay, ka- kanala abone olup like atmayı unutmayın. beş bin abone, beş bin ve like. Ve zile basık e, haberdar olabilirsiniz. Çan yani. Çan mı artık zil mi hiç bilmiyorum. Şu yeşil iskirdik de bir kaybolup duruyor. Ve bilim, <laughs> bilim adamı çıktı. Bilim, ben buna bilim abi demek istiyorum. Sonra geldik sürpriz yumurtaya. Hatırladın mı? Döndüm müydü? Bu sürpriz yumurtayı koymuştum. Ay. Bu anneme çıktı ya. Bundan adam çıkmış sanırım. Ben sürpriz yumurtadan da e, yani çok güzel bir şey çıkacağını hiç düşünmüyordum. Değil mi? <laughs> Sen düşünüyor muydun?
İstersen konuşabilirsin. Sen bilirsin. Ha evet tamam. Yardım etsene, bu nasıl sıkılıyor? Al bakayım. Şunları da arkadaşlar yardımcıma verdik. Biz, biz de bir de şunu açalım. Bak harita burada, tamam mı? Ben de şunu açayım. Ve balina geldi. <clears throat> Şunu da şuraya atalım. Şunu da şuraya atalım. Açtıklarımızı şuraya bir atalım. Bunda çıkartma falan var mı? Yani yapıştıracağız bir şey. Yok. Niye bunlardan hep oyun çıkıyor? Ha, soğuk sıcak ne yapıyormuş? Su mu fırlatıyormuş? Evet. Sanırım buraya basınca su fırlatıyormuş. Ve daha da iyisi çıkmış. Şunu da şuraya atalım. Bunu da şunların yerine koyalım. Şuraya koyalım arkadaşlar. Şuraya koyayım. <clears throat> Sonra bir tane Minecraft mega figürüm var. Ama burada bir tane Patrick var. Arkadaşlar burada ter, ter rengi görebiliyorsunuz da ter rengi gibi karışım bir şey. Çok tatlı. Burada Sünger Bob'umuz var. Burada sanırım şapkası var ya da Squidward'ın. Bilmiyorum. Burada başka ne varmış? Plankton var. Plankton. Sonra arkadaşlar burada da e, video kaydını durdurduk. Ee, işte kes kes dedi böyle. Yani videoyu durdur dedi. Bunu yaptık. Bunu yaptı. Bunu yapmış yani. Bunu gösterdi. Yaptık işte bu. Bence bu bence balinadan daha iyi değil mi? Bilmem diyor. Burada Pigrik ve Squidward'ımız. Ay Pigrik diyorum bak, Plankton. Bak bir de kafasında yengeç burgeri. Ya bu kötü mü oldu böyle? Tamam biz, biz şimdi bunu, şunları şuraya koyalım. Şuraya koyuyoruz gibi. Burada Star Wars ablamız var. <laughs> Yani tamirci. Yani Star Wars tamirci. Yani Yıldız Savaşçı'nın tamircisi var. Ama bunun kitabı var da. E, keşke Star Wars adam koysaydınız yani savaşçısı, tamirci ne gerekti? Yani ne, ne, ne gereksiz bence. Tamam tamir ediyor da bende hiç Star Wars adam var. Yok ay var diyorum ya, yok yok. Da bir tane ablamız var.
Böyle bir şey yaptık. Keşke elinde de Star Wars silah olsaydı. Yani bunu böyle koyalım. Şunların yanına. Şunu da atmayacağım. <laughs> Belki ben şu plastiği kullanırım. Tek Roblox ve Minecraft'ımız kaldı. Arkadaşlar elektrik gitti. Bir dakika içinde geliyoruz. Arkadaşlar elektrik bir kesinlik geldi birkaç dakika. Kaç saniye olmuş olabilir? iki ya da üç saniye. Bir sıfır saniye mi? elli saniye olmuş. Ve <laughs> korktum ya, mevlüyor. Ve Roblox'a devam ediyoruz. Video hiç kaydında elektrik kesilmemişti. Bu ilk video kesilme yayını olabilir yayında. Ve burada bir tane sıcak mı üflüyor bir baksana. Kovandaya. Ve burada niye kazılmış lan? Bana kazıklandım. <laughs> Ama yine de güzel. He tamam, soğuk üflüyormuş. Yine de şey de olabilir. Bir hata da olabilir. Belki de böyle veriyorlardır. Ben hiç bilmiyorum. Böyle bu var. Hangi karakter çıkmış bakalım. Bu kız karakteri biliyorum da adı ne? Heh, adı şurada. Dur bakayım. La ya çok gereksiz. Sen bir basma. Galaksi kızı. Galaksi kızı mı? Çok saçmaymış bence ismi. Evet. Niye Galaksi kızıymış? <laughs> Yardımcım da var. Aslında e, işte videoda adını söyle söyleyemem. <laughs> Onun yerine yardımcı diyorum. <laughs> Aslında benim yardımcım Ömer. Buraya bir T L'yi kendim atmışım. Niye attım ya? Ya buradan da hmm, ben de şu iskeletten vardı. Şundan yoktu, şundan yoktu, şunlardan yok. Şu kafesten vardı. Şu videoda hmm, Enderman çıkmıştı. Ben çıkacak gaz kesin ya. Bak kesin bu çıksın. Ne dersin? Açıyorum, döküyorum ve nedir iskelet sanırım ya bu böyle mi deniyor? Wither. Yok ya, Wither değildi. Yok ya, nedir iskelet? İngilizcesi evet Wither. Sen direkt Wither deyince ben de As arkadaşlar hani Minecraft'ta Wither var ya, P U B G'de de Wither Wither Chicken Wither var ya. Yani Minecraft'la P U B G'nin bir ilgisi olabilir. Videomuz bugünlük bu kadardı. Çok mu kısa oldu, çok mu uzun oldu? Çok da bekleyemedim. Bekleyemedim derken çok da bekleyemedim. Ben şimdi gösteriyorum. Şunları itiyorum. Ve Minecraft kitabımıza bakmamıştık. Redstone. Şunu hiç sevmedim. Ama balinayı sevdim.
Al sen araştır. Minecraft, Redstone, Kızıltaş işte şeyimiz var. Ee, yine de videomuz, ay videoyu kapatmadan önce size bir tane bir şey göstereceğim. Yani bu hatayı hiç kimse yapmasın diye. Arkadaşlar bak. Redstone gördüğünüzde bak hani şunlardan bak sakın arka bak sakın yanından geçmeyin. Arkasında elmas ya da üstünden, üstünden ya da altından da çıkabilir. Yani on birinci kalkma ay on birinci bir doğru muydu on birinci kalkma? Evet, on bir ya da on üçte elmas çıkabilir yani. Bunların hep arkasına bakın. Ya da üstüne ya da on üç on üçmüş. <laughs> Ben Minecraft biliyorum da. Hmm, şimdi hatırlayamıyorum da çok. Burada İskele abimiz var. Yunus, Yunus abi. Çok mu tuhaf oldu? Bu senin niye antenin koptu manyak? Sana demedim. <laughs> Anladın mı? Evet. Burada Wither iskelet. Ha niye siyah iskelet demiyoruz ya? Ben siyah iskelet diyeceğim artık. Bakın. Wither. <laughs> Wither deyince Wither Wither çıkın Wither geliyor. Burada bu var. Burada da bu var. Keşke keşke evet böyle koyalım. Keşke ışın kılıcı, ay, ışın kılıcı ya da ışın tüfeği olsaydı yani. Bu Star Wars yani Yıldız Savaşları ablamızın tamirci olduğu biliyorum. Kitaptan görmüştüm. İşte bugünlük bu kadar. Şöyle de yapayım. Bıraktım. Sakın yengeç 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 tarifini çalma, tamam mı? Tamam usta. on beş bin beğeni gelirse çal. Ay, on beş bin beğeni gelmezse çalarım, tamam mı? Tamam tamam. Bir de abone olmazsalar. Tamam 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 yeter yeter. Arkadaşlar Plankton dinleyin. Yoksa bak yengeç bak yengeç burger çalı he üstünde duruyor. Evet çalarım. Güzel sesine mi oldu? Tamam arkadaşlar Plankton dinleyin. Abone olun, like atın işte falan filan. Haklıyım. Sus lan Plankton. Ee, bugünlük bu kadardı. Hoşçakalın. Hadi bye bye.